Şu an kahveni yudumlarken, belki de günün ilk sessiz anını yakalamışken, kendine dürüstçe bir soru sor. Bugün onlarca iş hallettin, peki ne kadarını gerçekten kendin için yaptın? Bütün gün koşturdun, görev listendeki her şeyi tek tek çizdin, etrafındaki insanları mutlu etmeye çalıştın. İyi de, tüm bu koşuşturmanın içinde sen neredeydin? Yaşadığın bu hayat, başkalarının beklentilerinden örülmüş bir hayat mı, yoksa tam da kalbinin arzuladığı o hayat mı? Efsanevi psikolog Carl Jung'un bu konuda çok derin bir tespiti var. Der ki, bazen etrafındaki herkesin senden beklentisi farklı yönlere çekiştirir ama eninde sonunda kendi yolunu seçmek zorundasındır. Bu o kadar hayati bir mesele ki, çünkü sürekli meşgul olmamızı isteyen bir dünyada yaşıyoruz. Gözünü açtığın andan itibaren talepler silsilesi başlıyor. İş, aile, toplum. Hepsi adeta bir koro halinde fısıldıyor. Böyle davranmalısın. Şunu arzulamalısın. Gerçek başarı işte budur. Ama çoğu kişinin yüzleşmekten kaçtığı bir gerçek var. Ne zaman başkalarını memnun etmek için kendini ikinci plana atsan, aslında kendi ruhuna sessizce bir ihanet fısıldamış oluyorsun. Kendi iç dünyana, sen o kadar da önemli değilsin, senin isteklerin bekleyebilir mesajını veriyorsun. Oysa içinde sana doğru yolu fısıldamaya çalışan bir ses var. Ama etrafın gürültüsünden o sesi bir türlü duyamıyorsun. Jung, içimizdeki bu rehber sesin önemini defalarca vurguladı. O ses bizim özümüz. Ne yazık ki pek çok insan bu sesi dinlemekten kaçınıyor. Çünkü bu yüzleşme cesaret istiyor. Hayatında bir şeylerin ters gittiğini derinden hissediyorsun, değil mi? İşte bu bir tesadüf değil. Bu tam da o iç sesin ta kendisi. Değişimden ölesiye korksan bile sana inatla artık bir şeyler değişmeli diyor. Şimdi bir anlığına dur ve düşün. Son zamanlarda verdiğin kararları gözden geçir. Bunların kaçı gerçekten senin ruhunun seçimiydi? Kaçı sırf korkudan alınmış kararlardı? Başkaları kırılmasın diye mi korktun? Yepyeni bir yola girmekten mi çekindin? O rahat ve alışıldık düzeninin bozulmasından mı endişelendin? Jung, tam da bu sorular üzerinde kafa yormamızı ister. Çünkü o bilir ki, kalbinin pusulasını takip etmeyen kararlar seni asla gerçek mutluluğa götürmez.
Kendinden uzaklaştıkça kendini daha da kaybolmuş hissedersin. Fakat burada çok kritik bir ayrımı anlamak gerekiyor. Kendini seçmek, başkalarını sevmemek demek değildir. Bencil olmak ya da insanları umursamamak hiç değildir. Bu şu anlama gelir. Dünyaya ve etrafına faydalı bir insan olabilmenin ilk adımı önce kendinle barışık olmaktır. Bu, kendini sevmeyi bir sorumluluk olarak görmektir. Jung'un sıkça anlattığı gibi, kendini sevmek bir lüks ya da sorumluluklardan kaçış değil, aksine sağlıklı kurulan tüm ilişkilerin temelidir. Kendine öncelik vermeye başladığın o an, bütün enerjin değişir. Hayatına sihirli bir şekilde sana iyi gelen insanlar ve fırsatlar çekilmeye başlar. Sanki evren bu net duruşunu duyar ve sana kozmik bir rüzgar gönderir. Sana hizmet etmeyen ne varsa yavaşça hayatından ayıklar, gerçekten hak ettiğin şeyleri ise önüne serer. Ancak bu aydınlık noktaya ulaşmak için önce kendi karanlık dehlizlerinde dolaşmaya cesaret etmelisin. Görmezden geldiğin, korktuğun, bastırdığın yanlarınla yüzleşmelisin. Jung buna gölge adını verir. Gölge kendimizle ilgili utandığımız, sevmediğimiz, reddettiğimiz her şeydir. Gölgenle sohbet etmek zordur, evet. Ama gerçek dönüşüm tam da bu sohbetle başlar. Çünkü o karanlık yanlarını kabul ettiğin an, içinde saklı olan muazzam bir gücü de serbest bırakırsın. Elbette bu dönüşüm bir gecede tamamlanan bir mucize değil. Cesaret, sabır ve kendini anlamak için derin bir çaba gerektirir. Ama yolun sonunda elde edeceklerin paha biçilmez. Anlayış kazanırsın. Artık seni aşağı çeken yalanlara inanmazsın. Bir amaç bulursun. Hayatın yepyeni bir anlam kazanır. İç huzura kavuşursun. Dışarıda fırtınalar kopsa bile sen merkezinde sakin kalırsın. Sana iyi gelmeyen her şeye kolayca hayır deme gücünü bulursun. Bunu yaparken ne üzülürsün ne de korkarsın. Başkalarının ne düşündüğünü umursamazsın. Ve en önemlisi gerçekten sen olma özgürlüğünü kazanırsın. Belki de peki ama nereden başlayacağım diye soruyorsun. Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit. Sadece kendini dinleyerek başla. Ne zaman kendini kötü, kararsız veya bunalmış hissedersen bir anlığına dur.
Ve kendine sor. İçimdeki o ses şu anda bana ne anlatmaya çalışıyor? Çünkü Jung'un da dediği gibi, cevaplar dışarıda bir yerlerde değil, hepsi senin içinde. Tek ihtiyacın olan onu dinleyecek cesareti göstermek. Ve ardından o sesin gösterdiği yolda adım atmak. Hayattaki en zorlu mücadele, içimizdeki sese kulak vermektir. Özellikle de toplumun alkışladığı fedakârlık maskesi altında kendimizi unutmamız bize erdem gibi öğretilmişken, o ses bazen tüm düzenini altüst et diye fısıldar. Seni tüketen o işi bırak, sana hizmet etmeyen o ilişkiyi bitir der. Ama sor kendine, boş bir sürahiden su ikram edebilir misin? Sürekli başkaları için kendini tüketmek, sevgi değil, yavaş bir intihardır. İşte şimdi kendine karşı acımasızca dürüst olma zamanı. Belki bugüne kadar aldığın bazı kararlar, gerçek senin kararları değildi. Belki sırf onları kaybetmemek için insanların sana kötü davranmasına göz yumdun. Başkaları üzülmesin diye aslında avaz avaz hayır demek istediğin şeylere evet dedin. Ama bu kendini suçlaman için bir neden değil. Bu uyanmak için bir fırsat. Ders çıkarmak ve bundan sonra farklı seçimler yapmak için bir şans. Jung, kendin olmak bir varış noktası değil, ömür boyu süren bir yolculuktur der. Bu, sürekli öğrenme ve daha bütün bir sene evrilme sürecidir. Bu yolda elbette zorluklar olacak. Bazen inancını yitireceksin. Eski, konforlu alışkanlıkların seni geri çekecek. Ama unutma, gerçek büyüme konfor alanının bittiği yerde başlar. En büyük dönüşümler, o bilinmezliğe adım attığında gerçekleşir. Kendini seçtiğin zaman, dünya bunu her zaman alkışlamayabilir. Bazı insanlar seni bencillikle suçlar. Bazıları kararlarını yadırgar. Hatta bazıları senden uzaklaşır. Çünkü sen artık onların alıştığı, onların istediği kişi değilsindir. Evet, bu can yakabilir. Çünkü kendini seçmek, onayını dışarıda aramayı bırakmaktır. Değerinin başkalarının takdirine bağlı olmadığını anlamaktır. Değerin, senin kendine olan sarsılmaz inancınla ilgilidir. Bu, yalnız kalacağın anlamına gelmez. Tam tersi.
Kendini seçtiğinde ilişkilerinin simyası değişir. Hayatına çektiğin insanlar artık boşluklarını doldurmak için değil, bütünlüğünü kutlamak için orada olurlar. Artık yüzeysel arkadaşlıklar sana yetmez, seni besleyen ve yükselten ilişkiler istersin. Ve o insanlar seni, sen olduğun için severler. Başka bir şeye dönüşmeni beklemeden. İç dünyan huzur bulduğunda, dış dünyan da hizaya gelir. Bu sihir değil. Bu, iç ve dış dünyanın kopmaz bağının bir yansımasıdır. Jung'un dediği gibi, içimizdeki dünya, dışarıdaki dünyayı şekillendirir. Eğer içinde sürekli bir savaş varsa, dışında da kaos eksik olmaz. Eğer sen kendini sevmezsen, kimsenin seni gerçekten sevmesini bekleyemezsin. Ama eğer kendini seçersen, kim olduğunu tümüyle kucaklarsan, etrafındaki insanların ve olayların da mucizevi bir şekilde değiştiğine tanık olursun. Bu dönüşüm bir gecede gerçekleşmez. Bu sabır ve emek isteyen bir süreçtir. Bazen geriye gidiyorum diye hissettiğin anlar olacaktır. Ama asıl mesele de bu zaten. En zorlandığın, en yalnız hissettiğin anlarda bile kendini seçme kararında dimdik durabilmek. Şimdi bir de ilişkilerini düşün. Kaç tanesi sana enerji veriyor, seni daha iyi bir insan yapıyor? Ve kaç tanesi her seferinde seni yorgun, kafası karışık ve üzgün bırakıyor? Jung tam da bunu sorgulamamızı ister. Çünkü ilişkilerimiz bize ayna tutar. İçimizde ne varsa onu dışarıya yansıtırlar. Hayatımızdaki insanlar bizim kendimize dair inançlarımızın ve duygularımızın birer yansımasıdır. Sınırlarını çizmek bencillik değildir. Kendine duyduğun saygının en net ifadesidir. Bazı insanlarla konuştuktan sonra kendini tükenmiş hissediyorsan, bu bir tesadüf değil. Bu, iç sesinin sana, bu ilişki ruhuna iyi gelmiyor deme şeklidir. Ve bu sesi susturmaya devam edersen, kendi huzurunu feda etmiş olursun. Kendine ait olanı korumak için sana iyi gelmeyen bir şeye hayır dediğinde, aynı zamanda kendi gerçeğine, hayallerine ve esenliğine kocaman bir evet demiş olursun. Kendin olarak yaşamaya başladığında, sezgilerin, yani o iç sesin, eskisinden çok daha güçlü ve net hale gelir. O iç rehberin sana daha berrak bir şekilde yol göstermeye başlar. Artık sadece mantığına yatanı değil, aynı zamanda kalbine de doğru geleni seçersin.
İşte kendini seçmenin gücü budur. Seni içindeki pusulayla yeniden buluşturur. Ve en sonunda hayat artık omuzlarında taşıdığın bir yük gibi gelmez. Eskiden sancılı olan kararlar şimdi daha doğal bir akışta verilir. En önemlisi dışarıdaki koşullara bağlı olmayan, sarsılmaz bir iç huzur bulursun. Çünkü Jung'un bize öğrettiği gibi gerçek huzur ancak içeriden gelebilir. O huzur, kendi arzularını onurlandırmanın, sınırlarına saygı duymanın ve değerlerinle uyum içinde yaşamanın doğal bir sonucudur. Ama bu sadece kendine vereceğin bir hediye değil, aynı zamanda dünyaya sunabileceğin en anlamlı armağandır. Sen kendi özgün benliğinle parladığında başkalarına da ilham verirsin. Senin cesaretin, kendi yolunu bulmaya çalışan diğer insanlar için bir deniz feneri olur. Böylece sadece kendi hayatını değil, dokunduğun herkesle birlikte etrafındaki dünyayı da dönüştürürsün. İşte Jung'un bize bırakmak istediği miras budur. Gerçek değişim, cevapları dışarıda aramayı bıraktığımız an başlar. Başkalarının bizden olmamızı istediği kişi olmak yerine, gerçekten kim olduğumuzu kucakladığımız an. Ve bu gerçekleştiğinde mucizevi bir şey olur. Gerçekten yaşadığını hissedersin. Artık başkalarının beklentileri arasında sıkışıp kalmazsın. Toplumun sana ne yapman gerektiğini dikte etmesine bağımlı olmazsın. Kendine verebileceğin en büyük hediye sen olmaktır. Özür dilemeden, başkalarının beklediği versiyonun değil, ortama uyum sağlamak için yarattığın masken değil. Gerçek sen, kimse bakmıyorken olduğun o eşsiz kişi. Eğer bu düşünceler sana bir ışık yaktıysa, videoyu beğenerek ve düşüncelerini yorumlarda paylaşarak bu yolculuğa başkalarını da davet et. Unutma, her yorum bu yolda yalnız olmadığını hisseden bir başka ruha dokunur. Bu ve benzeri derinlemesine sohbetler için kanala abone olabilirsin. Peki sen bu konuda ne düşünüyorsun? Deneyimlerini yorumlarda bizimle paylaş. Ve aklından çıkarma, gerçek hayat, kendini seçmeye karar verdiğin gün başlar.